Aga bu oyun açılsın, ben bir işeyim geleyim ya. Valla tuvaletim çok var. Siz bekleyin ama. Tamam mı? Geçmeyin burayı. Salak mısınız amına koyayım? Geçin işte yani. Aptalım bu, salak olmuş millet. Hala izliyorsunuz değil mi amına koyayım ya? Bu insanlar salak amına koyayım. Valla aptal mısınız? Aga normalde bir dakika şimdi. Tek başına bir sik yapamazsınız zaten. Bir siki doğrultabileceğinizi zannetmiyorum ben.
I've gathered a list of other hunters asking for help.
Türk var mı hocam? TR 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 var. Böyle durdum, tamam mı? Selamünaleyküm diyorsun.
Aleykümselam. Bir dakika. Kim yenmiş? Sıfadül Eşkal. Sen şöyle geç bakayım bir yukarı bir seni bir şurada şey alalım, ifadeni alalım senin.
Nasılsınız arkadaşlar? Oo kardeşim geçeyim ya. Geçeyim geçeyim.
Bak, sen hiç şöyle bir Jenga oynayış gördün mü? Bak sadece şunlara bak.
<laughs> Kanka bu ne? Bu bug nedir bu?
Rahatta kal. Bak izle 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 izle.
İzliyorum izliyorum, hadi bakalım.
Dur bir dakika, aşağıda aşağıda gel.
Geleyim mi?
Gel gel.
Geliyorum. Ey.
Kanka çalmasan iyi olacak ama. Bir dakika dur, toplara belli.
Ben almıyorum, ben almıyorum. Ulan
Ha mal mal iş yapmazsan yani.
ne bu, sihirbazlık mı amına koyayım, ben hala anlamadım.
Hani bir oldu iki oldu.
Bunlar
Hayır birisi gevşeklik yapmasın. Tamam kanka çok basıyorsunuz la, yeter amına koyayım gece gece ya.
dur lan dur bir ya. Bir kısak ses hangisi yapıyor lan bunu?
Al kanka bak bu sana hediyem olsun.
Ana. Bu şey mi, sihirbazlık?
O aradaki top da bak şu eleman amına koyayım. Şu turuncu montlu elemana.
<laughs>
<laughs> Mavi top. <laughs>
Salak. Heh tamam doğru.
Kanka sikeceğim amına koyayım. Dur.
Harbi sikeceğim pornonu, bir dur be kardeşim be.
<laughs> Diye.
Vallahi mi?
Tipini siktimin çocuk suratlısı ya.
Onu mu bekliyoruz amına koyayım?
E da oğlum bizim full ekip ya şu an biz üçümüz.
<laughs> Lan bir ben yabancıyım hay amına koyayım.
Gibi bu ya. Lan oğlum şu kadar son pes basmaya şimdiye kilitlediydim bu adamı 30 kere amına koyayım normalde.
Ha doğru doğru, ben de onu şey yapıyorum.
<laughs>
Ne oldu lan?
Kanka ben seni biraz kıstım, helal et, dur açayım ya. Açma ama amına koyayım.
Yok lan açma açma.
Bu %20, 30 bile çok.
O 30'u aldım. 30 aldım, garanti olsun. <laughs> Garanti olsun.
Adam olan çok. O sırada benim bir aya kapanacak oyunu satın alamayacaksın.
Düşünüyorum.
Bir yıl sonra da full kapanacak oyun.
Ha.
Bir yıl sonra mı kapanıyor?
Hayda.
Bu ev nereye ya?
Aynen 2024'te kapanacak.
Willow Street yok ki
Bir
Çok
burada ben.
yıl bile değil belki de.
saçma. Çok
Şura mı abi
Telif
çok çok saçma.
oğlum?
Yani
yüzünden mi?
Ben hala oyunu tokat.
yok,
Büyük ihtimalle para kazanmıyorlar oyunda.
Ama
Ananı sikeyim. Kanka ne oluyor?
kazanamıyorlar zaten. Kanka eklemedin mi sen de?
Sen niye geçiyorsun?
Teliften dolayı büyük ihtimalle.
para kazanıyorlar bu arada.
Ekledim ekledim ya.
Sen de bir gözükmüyorsun. Offline'a mı çektin kendini?
Yo.
Bana bir mesaj at.
Pardon.
Amına koyayım ya. Dur. Nereden atılıyordu? İleti gönder ne amına koyayım? Böyle mi?
Ne yapıyorsun? Fener'e mi oturacaksın amına koyayım seni? Fener'i dik koyup koyup.
Nereden yazılıyor be oğlum?
Yep.
Oy, oy biraz da ben.
İleti gönder ne ananı?
Hello there.
Ana bu hatun kim la baba? Lan bu ev ne? Dur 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 dur. Hey hey hey. Dur. Bunu al. Bunu da al.
Abi fuse box kemik lazım abi.
Bunlar direkt başladılar da bir dakika.
Onlar deşen. Voodoo döl mü? Döl. Voodoo döl.
Voodoo
Ya la yo maymun parmağı amına.
maymun parmağı.
<laughs> Maymun yarrağı abi.
Vay amına koyayım. <laughs>
Maymun yarrağı.
Aga ben bu eve ilk defa giriyorum amına koyayım. Bana yol gösterin mi?
Hüseyin'in eli işte. Hüseyin'in eli var.
Oğlum fotoğraf işlemedi. What the fuck?
Bu ne be oğlum?
Be amına koyayım.
Senin bug'ını sikeyim ben.
Ben
Kanka boş fotoğraflar çekme gözünü seveyim. Hepsi 3
abi ses bekle ya.
Allah çarpsın bilerek çekmedim. Anası bak bu.
Ses bekle.
Vallahi bak fotoğrafı görüyor musun sen şu an fotoğrafı?
Ben evi gezeceğim amına koyarım ya. Ben Discord giriyorum.
Vallahi dibinden çektim kemiği SS alayım atayım. Anasını bug'ını sikeyim.
Manita Discord'da ben niye gireyim ki şimdi gidip ya?
Tamam sıkıntı yok. Boş fotoğraflar çekme yeter. Hepsi kemiği de buldum.
Kemiği fotoğraf sende gözüküyor mu?
Kemiği buldum. Hatta çöp konteynerlarının orada kemik.
Benim mi pingim var, bu ne amına koyayım ya?
Onu bir çekin fotoğrafını. Onu bir çek fotoğrafını.
Çekeyim.
Abi şurada, koridorun sonunda. Koridorun sonunda.
Bende de var amına koyayım ya.
Kanka.
<laughs> Nereye bak?
<laughs> Sen fotoğraf makinesi alma. Daha erken senin için. Daha late game.
Ya sen beni niye zorbalıyorsun ki amına koyayım?
Evet, kullanma. Kullanma kanka, vallahi kullanma.
Kanka yeni başlamışım, fotoğraf makinesini alma. Elti fotoğrafını çek falan çekelim.
Ha.
Orada şeyler oluyor. Fotoğraf hakkımız var biliyor musun?
Sana kemiği çek
Sayfalar
O kadar değil ya, ben biliyorum.
dediysen kemik gördün mü orada?
Ana
Ben öleceğim amına koyayım.
beyler burada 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 burada.
Ben öleceğim.
Tamam bura.
Bak sana ölmemenin yolunu göstereyim. Gel buraya. Gel buraya gel.
Kim hangi kim diyor? Ha.
Buradayım. Bak bu bak. Siyah atıyorum. Bak gel bana yanıma.
Ha geldim geldim.
Hayalet hanta mı geçti? Bak burada hanta geçti diyelim.
Ha.
2 saniye sonra shift'e basılı tutuyorsun böyle. Geliyorum buraya. Fenerini kapatıyorsun. Bak gel buraya hemen koşuyorsun. Fenerini kapatıyorsun.
Tamam.
Fenerini kapatıyorsun.
Sonra Allah'a dua ediyorsun.
Kamerayı atıyorsun yoksa bulur.
Ha.
Buraya giriyorsun C'ye basıp.
Ben hep ışık tutuyorum yavşa.
Hayır. Işık ve elindekileri atıyorsun.
<laughs> Tamam. Ha bütün her şeyi atıyorum.
Tut ya fenerini kapat ya da aynen at, elektronik durma sen.
Oradan atmıyor.
Soyunuyorum full, tamam.
Tamam yok la.
Bir tane buldum ben.
Aynen. Burada mı?
Arkadaşlar direkt arka odaya kaçacağınız zamanım.
Tamam, var burada.
Orada koltuk var mı?
Bu burada var bak.
Tamam, okey.
Burada var.
Abi Ghost bakıyorum da göremiyorum şu an. Bir. Eşyaları tazeleyin gelin siz. Bırakın, kurun abi eşyaları.
Aga.
Ya kapı kapalı dursun da dokunsun kapı.
Orada.
Porno.
Hayatı bulduk mu?
2 dakika oldu. Nasıl bulalım ama? Ananı sikeyim. Han mı var?
Orospunun çocuğu.
Hunt diye aklım çıktı anasını.
Vallahi biri tam arkamdan kapıyı kapattı yüzüme
Event mi?
Evet evet.
amına koyayım dedim. Hala lan. Oğlum haçları niye almıyorsunuz
Bu ne?
Sayın Levent Göt.
zaten? Bu event atıyor, bu şey olabilir ya. O ne mi oluyor?
O ne hiç?
Oo.
Dedim kanka öyle bir event yok bu arada.
Şey sövebiliyoruz mu?
Anasını sikerim.
Ben alıp sövebilir miyim adamı? Şaka yaptım amına koyayım ya, dur.
Kaç kaç kaç.
Atakta mı?
Atarım her şeyi. Vallahi atarım her şeyi amına.
Değil mi?
Değil amına koyayım.
Oğlum.
Sikerim anasını ha şimdi. Bana geliyor bu yavşak galiba. Geliyor ya, ananı sikeyim. Öldüm amına. <laughs>
Bitti.
Ananı sikeyim. Adamı dediği yere geçtim. Öldüm amına.
Kanka fotoğraflar ne, sen mi çektin Allah aşkına?
Kanka hunt var dedim. Adam nereye saklandı öldü la?
Oğlum adam konuşmuyor.
Oğlum orada Deojen bu. Deojen bu herhalde. Saklanmayıp da nasıl öldü amına koyayım?
Kanka bu adam öldü, bu fenermeler kapatmıyor amına koyayım, her şey çıkmıyor.
Fener mener tutmuştur amına koyayım hayaleti.
Oğlum ben konuşuyordum be.
<laughs>
Hayalet burada değil ki oğlum, manyak mısın? Sen niye duruyorsun?
Öldü oğlum.
Dur. Araç nerede? <clears throat> Dileğim gerçek oldu ama ne pahasına. <laughs> Kanka fotoğrafları kim çekti amına koyayım?
Biraz da ben girdim.
<laughs> Hayaletten gerçek UV ayak izleri. Bu adamlar biliyor ya bu işi. Allah biliyor.
Ya
Parabolik görev var.
Hayaletten gerçek. <laughs> Işık mışık tutmuş.
Bir tanesini televizyonun önüne koyayım Dots.
Koptu hepsi benim fotoğraflar. Bu evde bir şeyler olmuş galiba.
Alo.
Öldünüz mü? Oğlum nasıl nereden at başladın amına koyayım? İki tane ağaç var ya.
<laughs>
Kanka burada yürüyor. Patır kütür yürüyor ama.
Bu garip bir hayalet ya, ben çözemedim bunu amına koyayım.
Ben bizim adamdan sak.
Hiç kanıt da alamadık. Oğlum hayalet.
Ananı Nerede, ben niye
Airball var, onu yok.
Beyler
göremiyorum?
Ghost Orb var mı?
Açalım şu an.
kitaplar nerede? Kitaplar ne yaptınız?
İçeride burada. Yazıyor.
Aa verdi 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 verdi. Oğlum iki hayalet yazdı.
Ben hala oyunu çöz.
Tamam, burada EMF 5 verirdi normalde. Vermediyse yoktur.
Bu oyunu bir ben mi çözemedim?
Parabolik tamam.
<clears throat> Sikiyim parabolik.
Tamam, şu an kanıtlar bitti.
Hayat hızlı mıydı?
Türkler oynuyor ya bu oyunu.
La, abi sizi de bulurdu, öyle bir şey değil de Öcen.
Devo...
Deojen olsa gelip
Tamam işte
Lan
sikmişti zaten şimdiye kadar.
yaklaşmadı ki,
Devocan kim amına?
Direkt buluyor,
saklanmasının ama mesela.
Alakası yok oğlum.
direkt buluyor, direkt buluyor amına koyayım.
Sen garajdaysan direkt
Oğlum diyor, beni dinle beni.
Siz burada tartışıyor, adam sizi sikmeye gelecek.
Diyojen.
Ha.
Tamam deneyeceğim amına koyayım.
Ah. Al Devocan amına koyayım.
Al Deogen değil mi bu amına koyayım?
Ananı sikeyim. Ölüyüm, o ölü şeyden korktum amına. Lan ne yapıyorsun?
Al.
Abi Diyojen yaşamı hep diyor.
Kanka bak değil mi dediğin hayalet duyuyor kanka, duyuyor, duyuyor. Allah aşkına konuşmayın hatta.
Aa. Öyle mi oluyor lan o? Kanka Devocan ne ya?
Okey abi. Bakayım hayaletlerden. Poltergeist de olabilir yalnız.
Diyojen yaşamı.
Poltergeist çok fazla eşya attı sanki bu ya.
Bu yavaşladı ya, bu Moroi değil yani. Bayağıdır
<clears throat>
Ne oldu, gidiyorlar mı yani şimdi?
saldırıyor. Moroi değil bence. Hapları yiyin.
Bunlar gitmiyorlar galiba. Bunlar gidiyorsa money money alalım, money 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 money.
Moroi değil, Deogen değil. Mare, Poltergeist, Spirit.
Gitmiyorlar ama. Bu adamdaki ping halis mi?
Fırlattı diye biliyorum ben.
Oğlum normalde şimdi polter testi yapacağız.
Oğlum bu adam ben ölü sandım bunu.
Tütsüsü olan var değil mi?
Beni görüyor sandım. Niye öyle oldu? Bana bakıyor ya.
Beyler oda sürekli karanlık diye hunt diyoruz. Fark ettiniz mi? Işıkları açsanız abi.
Aa evet. Evet olabilir. Mare testi.
Bak oda sürekli Mare olabilir mi? Mare testi yapalım. Açın abi.
Şu şeyler aç.
Ananı alakası yok.
Aynen kardeşim. Aynen kardeşim. Eve girer girmez amınıza koymaya geliyor. Siz diyorsunuz ki hala açalım şeyi. Kapı pencereyi indirelim. Aa öldü biri. Amına koyayım ya. Aa, aa, aa. Double kill attı ananı sikeyim.
Kanka burada saklanma yeri yok mu?
Abla.
Sen buraya niye gittin ki? Ben saklanma yeri var zannediyorum sen buraya geldin yere. Abi beni burada kesemez amına koyayım.
Aga double kill attı size amına koyayım.
Yaşıyorsunuz mu?
Abi o sen